Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bu videoda amigurumi aksesuarları çekmeye devam ediyoruz. Bugün de şöyle değişik incili bir, aynı zamanda şöyle kulaklı bir şapkayı hazırladım amigurumi bebekler için. Bunu da çok beğenerek yaptım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yapımı da çok kolay. Gene diğer şapkalarda olduğu gibi bunda da bir kısmını yalancı trabzan, bir kısmını da ikili trabzanla örüyoruz. Hemen bir oturuşta yapabileceğiniz kolay bir amigurumi aksesuarı. Dilerseniz buralara inci dikebilirsiniz. İnci dikmeden de çok güzel oluyor. İnciniz yoksa herhangi bir boncuk da dikebilirsiniz. Pul da dikebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Kullandığım ip arkadaşlar Gazal Baby Cotton ipi kullandım. İki renk. Şöyle bebe mavisiyle normal mavi kullandım. Tığım da 1.75. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Evet. Tığım da bu şekilde. Şimdi bu şapkayı arkadaşlar istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Hatta bu şapkayı evinizdeki çocuklarınıza bile büyüterek örebilirsiniz. Kafasına ölçerek. Bunun tekniğini anlatacağım gene. Diğer şapkalarda olduğu gibi istediğiniz bebeğinize, istediğiniz büyüklükte ve küçüklükte olan bebeklerinize uygulayabilirsiniz. Şöyle gene bunu da ördüğümüzde şöyle ölçerek yapıyoruz arkadaşlar. Buradan büyütüyoruz. Eğer bebeğiniz büyükse büyütme kısmını devam ediyoruz artırmaya. Daha sonrasında bu kısmına geçiyoruz. Eğer bebeğiniz çok küçükse, zaten bu da çok fazla büyük bir bebek değil arkadaşlar. Hadi bundan daha küçükse bir kere daha az artırmasını yapıp daha sonra şu kısmına geçebilirsiniz. Evet. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra hemen örmeye başlıyoruz. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar örmeye başlamadan önce. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen bana destek anlamında kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu şapkayı örerken ben bu tekniği ilk defa kullandım. İlk defa yaptım. Size de göstereceğim. Belki siz daha önceden biliyorsunuzdur. Çapraz trabzan öreceğiz arkadaşlar. Trabzanları çapraz şekilde ördüğümüzde böyle çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Bunu ilerleyen zamanlarda bebeklerimizin elbisesinde de uygulamayı düşünüyorum. Gerçekten görüntüsü çok hoşuma gitti şu şekilde. Çok şık duruyor. Bunu da bu videomuzda bilmeyenler için öğrenmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şapkamızı yapmaya şu her zaman olduğu gibi tepesinden başlayacağız ve sihirli halka yaparak başlayacağız. Şapkamız şöyle şurada dursun. Şimdi önce bir sihirli halka yapıyoruz.
Ve bir tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine 9 tane yalancı trabzan yapıyorum. Şöyle yalancı trabzanı tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Yeni örmeye başlayanlar için mil başı alıyorum ve batıyorum. Daha sonra hepsini beraber çekiyorum. Buna yalancı trabzan diyoruz. Evet. Bu şekilde 9 tane dolduruyorum sihirli halkanın içine. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Birinci sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Sıkı bir şekilde sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle buraya işaret ipini koyacağım şimdi. Şimdi ikinci sırayı devam edeceğiz. İşaret ipimizi koyduktan sonra gene yalancı trabzan örmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda her bir trabzanın tepesine çift batıyoruz. İkinci sırada 9 tane artırma yapmış olacağız arkadaşlar. 9 tane olan trabzan sayımız ikinci sıranın sonunda 18 tane olmuş olacak. Şimdi üçüncü sırayı öreceğiz arkadaşlar. Üçüncü sırada gene artırmalara devam edeceğiz. Üçüncü sırada bir tane örüp bir tane artıracağız. Dediğim gibi gene yalancı trabzan örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Üçüncü sıranın sonuna geldiğimizde 27 tane trabzanımız olacak. Şimdi dördüncü sırayla devam edeceğiz. Dördüncü sırada da arkadaşlar iki tane örüp bir tane artıracağız. Dördüncü sıranın sonuna geldiğimizde 36 tane trabzanımız olacak. 2 tane örüp bir tane artırıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Dördüncü sıranın sonuna geldik. Şimdi beşinci sırayı öreceğiz. Beşinci sırada da artırmaya devam ediyoruz. 3 tane örüp bir tane artıracağız. Ve 5. sıranın sonuna geldiğimizde 45 tane trabzanımız olacak. 5. sırayı da tamamladık. Şimdi 6. sırayı öreceğiz. Gene artırmaya devam ediyoruz. 6. sırada 4 tane örüp bir tane artıracağız ve 6. sıranın sonuna geldiğimizde 54 tane trabzana ulaşacağız. Evet arkadaşlar, 6. sıranın sonuna geldik ve 54 tane trabzana ulaştık. Şimdi burada arkadaşlar artırmayı bitirdik. Dediğim gibi şuradaki çapraz trabzanları örmeye başlayacağız. Eğer sizin bebeğiniz daha büyükse bir sıra ya da iki sıra daha böyle 9'ar tane her bir sırada artırmaya devam edebilirsiniz. Örneğin ben en son 1, 2, 3, 4 örüp bir artırmıştım. Siz bundan sonraki eğer bebeğiniz büyükse 5 örüp bir artırmayla örebilirsiniz bir sonraki sırayı, yani 7. sırayı.
Daha da büyük örecekseniz 8. sırada da buradaki aradaki trabzanları birer tane artırarak 5 örüp bir artırmadan sonra 6 örüp bir artırma, o şekilde artırmaya devam edebilirsiniz. Ta ki bebeğinizin kafasına ölçüsü normal gelene kadar. Sonrasında arkadaşlar burayı bitirdikten sonra dediğim gibi şu çapraz trabzanları yapacağız. Şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Çapraz trabzanlar çok hafif de olsa örgüyü biraz daha kasıyor. Yani kasıyordan kastım şöyle biraz daha küçültüyor. Örneğin ben bu çapraz trabzanları ördükten sonra şu lastiği ördüm. Lastik biraz daha trabzanlara göre gevşek oldu, yani şöyle. Gerçi bebeğime tam oldu. Onu da hatırlatmak isterim. Evet, şimdi 7. sırayı arkadaşlar ilmek kaydırma yapmaya devam edeceğiz. Artık işaret ipini kullanmayacağız. Şöyle yapıyorum. Buradaki ilk trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 6. sıranın sonunda. Şimdi işaret ipimi buradan çıkaracağım arkadaşlar. İlmek kaydırmayla devam edeceğiz. İlk başta 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. 2 tane zincir çektim. Sonrasında arkadaşlar trabzanımı normalde şuraya batmam gerekiyor. Fakat burayı atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Sonrasında diğer trabzanı buraya batıyorum. Yani bir sonrakini önce batıyorum. Şöyle. Sonrasında bakın şu trabzana batmıştım zaten buraya. Bunu atlıyorum, buna batıyorum. Sıradakine değil, bir tane atlayarak batıyorum. Diğer trabzanı da sonra bu atladığım yere örüyorum. Bu şekilde çapraz trabzan yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 27 tane yapıyoruz arkadaşlar. 54 tane trabzanımız vardı. 27 tane. Şimdi buradan sonrasını arkadaşlar şunu da baştan hatırlatayım. İkili trabzan olarak örüyoruz. Burada yarım trabzan örmüştük. Bu çapraz trabzanları ikili trabzan olarak örüyoruz. Evet, tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şurada karışıklık olmasın. Bakın buraya batmıştık. Burayı değil, şunu atlıyoruz. Yanındakini hemen buraya batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Diğer trabzanı şu atladığım yere yapıyorum. Evet. Buna çapraz trabzan diyoruz. Atlıyorum. Diğerine batıyorum. Atladığım yere de şimdi batıyorum. Evet. Bu şekilde 27 tane çapraz trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar.
Şöyle yakından bir daha göstermek istiyorum. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. 7. sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle sıra sonunda nasıl yaptığımı da göstereyim. İlk trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi ikinci, üçüncü ve dördüncü sıralar, yani bu çapraz trabzanın şu anda biz 7. sırayı ördük. Şöyle oluyor, 8, 9 ve 10. sıraları aynı şekilde öreceğiz. Şöyle nasıl örüyoruz? 2 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde bakın bu trabzanın ikincisine batıyorum. Diğerini de buraya atladığım yere batıyorum. Sıra sonuna kadar hep bu şekilde örüyoruz. Aynen altta olduğu gibi üst üste gelecek şekilde arkadaşlar trabzanlar, bakın çaprazlar üst üste gelecek şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu 3 sıra daha böyle öreceğiz. Yani 8, 9 ve 10. sıraları bu şekilde örüyoruz. Eğer dediğim gibi ilk başta da sizin bebeğiniz daha büyükse, artırmalarını daha fazla yaptıysanız dolayısıyla derinliği de biraz fazla olması gerekecek. Ondan dolayı buradaki sıra sayısını bir ya da iki sıra daha fazlalaştırabilirsiniz. Bebeğinize gene dediğim gibi ölçerek bunu yapabilirsiniz. 10. sıranın sonuna geldik bu şekilde. 4 sıra böyle çapraz trabzan ördük arkadaşlar. Şimdi ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Aynen alt sıralarda olduğu gibi ilk trabzanın tepesine şöyle birleştirdim. Sonrasında 2 tane zincir çekiyorum ve bu sırada arkadaşlar, yani 11. sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan her bir trabzanın tepesine birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Dümdüz örüyoruz, çapraz yapmadan sırasıyla şöyle normal bir şekilde örüyoruz. Bu sırada arkadaşlar, yani üst sırada yapacağız bunu. Şöyle trabzandan lastik öreceğiz. Yani şapkamızın bitiş kısmına doğru şöyle lastik yapacağız. Evet. Şimdi ilk sırada normal trabzan örüyoruz. Dediğim gibi burada 54 tane trabzan vardı. 54 tane trabzan yapacağız üzerine. 11. sıranın sonuna geldik. Şu şekilde gene ilmek kaydırmayla birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi 12. sırayı öreceğiz. Şöyle yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve lastik yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu trabzanı şöyle alttan alıyoruz. Trabzanın boşluğundan batıp normal bir ikili trabzan örüyoruz. Sonrasında hemen yanındaki trabzana tepesine batıyoruz. Normal bir şekilde batıyoruz.
Sırasıyla yanındakine şöyle boşluğundan batarak örüyoruz. Bu şekilde lastik oluşturuyoruz arkadaşlar. Yanındakine normal batıyoruz. Hemen sıradakine şöyle boşluktan. Evet. Burada da herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Gene 54 tane trabzan yapıyoruz. Sırasıyla şöyle bir tane boşluğundan alıyoruz. Yanındakini hemen tepesinden batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. 12. sıranın sonuna geldim. Şöyle ilmek kaydırmayla birleştireceğim. İlk trabzanın tepesine ve 13. sırayı örmeye devam edeceğiz. 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle gene alttan şu boşluktan ördüğümüz trabzanları aynı şekilde boşluktan örüyoruz. Hemen tepesine battığımız trabzanları da gene tepesine batarak örüyoruz. Bakın şöyle boşluktan alıyorum. Bu 13. ve son sıramız oluyor arkadaşlar. Bu sıra bittikten sonra şapkamızın bu kısmı tamamlanmış olacak. Sonrasında şu kulaklarını öreceğiz. Bunu da nasıl ördüğümü tarif edeceğim. Evet, sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde örüyoruz. Şöyle. Evet, sıra sonuna geldik. Yani 13. sıranın da sonuna geldik. Dediğim gibi şapkamızın bu kısmını şöyle tamamlamış olduk arkadaşlar. İlmek kaydırmayla birleştireceğim ve ilk trabzanın tepesine ipimi burada keseceğim. Daha sonrasında kulaklarını öreceğiz. Şimdi dediğim gibi şapkamızın şu kısmını, kulaklarını öreceğiz. Burada bir ton koyusunu aldım. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraları farklı renk, bir ton koyusu ya da daha koyusu olursa daha güzel gözüktüğünü düşünüyorum. O yüzden ben böyle biraz daha koyusunu yaptım. Şimdi gene bunu yapmak için önce sihirli halka yapıyoruz. Şöyle iki tane zincir çekiyorum ve sihirli halkanın içine 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 12 tane ikili trabzanı yaptım arkadaşlar. Şimdi renk değişikliği yapacağım. Açık maviye geçiyorum. Maviye geçmeden önce şuradaki trabzanımın iki tanesini şöyle aldım. Bu renk geçeceğim iple yapıyorum. Şöyle. Daha sonrasında burada ilk trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum.
Bu şekilde birleştirdim. Sihirli halkamı sıkı bir şekilde tekrar kapatıyorum. Ve 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Diğer kalan şuradaki 3 tane ipi alttan yürüteceğim. Milbaşı alıyorum. 4 defa peş peşe artırma yapıyorum. 1. Gene bunları alttan yürütelim ki sonradan uğraşmayalım diye. Evet, üçüncü artırmamı yaptım. Şimdi dördüncü artırmamı yapıyorum. Evet, 4 tane peş peşe böyle artırma yaptım. Sonrasında arkadaşlar şurada aynı yere sıradaki trabzanın tepesine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane aynı yere ikili trabzan yaptım. Artık şu iplerimizi kesebiliriz. Evet. Sonrasında gene 4 tane peş peşe artırma yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet. 4 tane peş peşe artırma yapmış olduk. Burada 9 tane trabzanı kullandık. Geriye 3 tane burada trabzan kaldı. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Pardon. Hemen şu artırma yaptığım yere yapıyorum. Şöyle sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Sonrasında hemen buradaki yere bir tane ilmek kaydırma yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde. Şöyle ilmek kaydırma yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane zincir çekip gene yukarıya iki tane zincir çekip yukarıya bir tane daha ilmek kaydırma yapacaktık. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Birinci kulağı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikincisini yapacağız.
Bu arada arkadaşlar kesmeden önce şöyle dikmek için biraz ip bırakmayı unutmuyoruz. İkincisini de aynı şekilde yapıyoruz. Hiçbir fark yok. Aynen bunu nasıl yaptıysak ikincisini de o şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kulaklarını bu şekilde ördük. Şimdi bunları nasıl dikeceğiz onu göstereceğim. Şöyle şu bitiş noktasını arkadaşlar, başlangıç ve bitiş noktasını arkaya getirecek şekilde şapkamızı şu şekilde katlıyoruz ve ön tarafını çeviriyoruz. Sonrasında şapkamızı bu şekilde koyuyoruz. Bakın bu tam tepeye dikmiyorum. Aksi takdirde bebeğimize giydirdiğimiz zaman kulakları çok arkada kalıyor. O yüzden biraz daha ön kısmına dikiyoruz. Şöyle şuradan bakın arkadaşlar. Şu ilk son artırma trabzanının şu kenarına gelecek şekilde şurayı şöyle göstereyim. Şöyle dikiyorum. Bakın. Şöyle direkt şöyle yapmıyorum. Aksi takdirde yamuk olacaktır. Buradaki son trabzan sırasının bir ucu altında, diğer bitiş noktası da ikinci trabzanın. Şöyle yapacağız. Bu şekilde tutarak dikeceğiz. Şöyle iğnemi diğerine takmışım arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Bakın başlangıç ve bitiş noktası şu arkaya geldi. Şöyle tutuyoruz. Şu son ördüğümüz artırma sırasının bir ucu, başlangıç ucu orada, bitiş ucunu da şu ikinci yere getiriyoruz ve buradan dikeceğiz. Şapkamızı bu şekilde tamamladık. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer erkek bebekler için yaparsanız bunu hem kız hem erkek olur. İnci tabii ki dikmeyeceğiz. Ben buna inci dikmeyeceğim. Eğer inci dikip süslemek istiyorsanız bu şekilde incilerle ya da herhangi bir boncukla, pulla kız çocukları için, kız bebekler için süsleyebilirsiniz. Şu şekilde Şapkamız bu kadar, tamamladık arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.